Değerli Susurluklar, Susurluk T V izleyicileri, şu anda Bursa'dayız ve Bursa'da yaşayan Susurluklularla beraberiz. Ve şimdi sohbet edeceğiz sizler için. Bakalım Susurluk'tan neleri özlemişler, Susurluk'la alakaları ne durumda? Şimdi kendilerini tanıyacağız. Beyefendiciğim nasılsınız?
Ben her zaman iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Fahri Özlen, doğma büyüme, anam babam Susurluk.
Bursa'da ne yapıyorsunuz?
Emekliyim şu an tekstil sektöründe. Hiçbir şey yapmıyorum.
Harikaymış.
Ne güzel.
Susurluk'u özlediniz mi?
Çok.
Nelerini özlediniz Susurluk'un?
Her yeri, en çok da Burhaniye Mahallesi. Doğup büyüdüğüm yer. Anamın, babamın doğduğu büyüdü. Kızım da orada dünyaya geldi.
Maşallah. Fahri abicim şu anda kaç yaşındasınız sormasayım?
altmış dokuz yetmiş beş. yetmişten birkaç ay eksik
yetmişten birkaç ay eksik. altmış dokuz buçuk diyebilir miyiz?
diyebiliriz efendim. Annem Okçugöl. Babam Burhaniye Mahallesi, doğma büyüme. Fırıncı Hüseyin'in oğlu babam. Fırıncı Hüseyin'le Sucukçuların Kadiriye.
Peki.
Burhaniye Camisi'ni geçiyoruz, sağdaki fırının olduğu yer.
Adresi aldıysak Susurluklara bu Ramazan ayında ne söylemek istersiniz?
Abi hepsini çok özledim. Sakın Susurluğun temelinde olan şeyleri bozmasınlar. yirmi yedi yıl orada yaşadım. Hiç görmediğim bir şey söyleyeyim. Hiçbir erkeği kadının önünde görmedim ben. Tek aile ise karı koca yan yana, birkaç aile bir aradaysa kadınlar önde, erkekler arkada. Saygılı yetiştik.
Susurluk'un e, eski adetleri, gelenek ve göreneklerini böyle abilerimizden öğrenebiliyoruz tabii ki. E, bu bir adettir, bu bir güzelliktir. Fahri Bey çok teşekkür ederiz efendim.
Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Okçugöl köyünde ben çok duydum. Dedem anneanneme sesleniyordu. Zöhre Hanım. O da dönüyordu ona, efendim Hüseyin Bey. Bu şekilde büyüdük biz. Evde Cemile Hanım, telefonda, gıyabında öyle. Öyle.
Hanımefendi ve beyefendi kelimeleri kullanan kibar bir halkız biz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama Susurluğun temeli böyle. Sadece bizim köyle ilgili değil bu.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzı.
Merhabalar, ben e, Söğütçayır, Susurluk Söğütçayır köyünden Hasan Uzer. on yıldır Bursa'dayım, Bursa'da yaşamaktayım. Her şeye rağmen evet, Bursa'da yaşamak ekonomik olarak, iş bulma olarak normal. Ama ne pahasına olursa olsun ben on yıldan beri köyümü unutmadım, Susurluk'u unutmadım. Asla Susurluk'tan da köyümden de vazgeçmem. Bütün Susurluk'ta yaşayan bütün eş, dost, akraba, tanıdık herkesin Ramazan'ı hayırlı, uğurlu, mübarek olsun. Güzel günler, güzel yarınlar onların olsun.
Efendim Susurluklarla konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi Murat Akbaş var. Susurluk'ta e, kendisi uzun yıllar zaten yaşadı. Şimdi de Bursa'da. Bursa'da görev yapıyor. E, ve Bursa'da yaşayan Susurlukları toplayan arkadaşımız. Murat'cığım gelir misin?
Murat, seni de tanıyalım biraz.
bin dokuz yüz seksen Susurluk doğumluyum. Aşağı yukarı yirmi beş yıldan beri Bursa'da ikamet ediyorum ama yani yirmi beş yılın yarısı yine Susurluk'ta geçmiştir. Yani aynen yarısı demeyeyim, tümü geçmiştir.
Gitgeller devam ediyor.
Çünkü yine Bursa'da yaşamamıza rağmen bütün Susurluklularla burada bir arada olmaya çalışıyoruz. Onları bir arada tutmaya çalışıyoruz. İnşallah bir şey yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Susurlukların birlikteliği anlamında Murat'ın çok emeği var. Tabii ki buradaki bütün e, dostlarımızın çok emeği var. Vallahi teşekkür ediyoruz sizlere bu birlikteliği sağlayabildiğin için.
Ne demek, ne demek.
Biz de Susurluk T V olarak zaten böyle bir beraberlik için sizlerle e, irtibata geçtik. Çok teşekkür ederiz bizleri de kabul ettiğiniz için.
Çok biz teşekkür ediyoruz. Bizi e, Susurluk halkı olarak yani burada yani e, ihtiyaç duyulması halinde hastane olsun, bir iş görme ahbabında her zaman biz buradayız. Her zaman yardımlarına koşarız yani.
Yani Susurluk'tan Bursa'ya gelirseniz efendim, Bursa'daki Susurlukları bulursanız diyor Murat, hepsine yardımcı oluruz. Her konuda yardımcı oluruz diyor.
Tabii ki, tabii ki her zaman. Onlar bizim canımız, hemşerimiz her zaman.
Dostluk. Hemşerimiz. <laughs> Harika. Peki e, Susurluk'ta neyi özledin Murat?
Vallahi Susurluk'ta en çok okul yıllarında e, şöyle söyleyeyim, Çaylak bizim yani güzel bir mesire alanımız. Hep oralarda gezmeyi, tozmayı, ne bileyim yani e, parkı.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Susurluklular, şu anda Susurluk sevdalıların en birinci adamıyla yan yanayız. Neler yapıyorsunuz Nurettin Beyciğim?
bin dokuz yüz altmış beşte Bursa'ya okumak için geldik ama e, Susurluk'un güzelliği, Susurluk özlemi, bilhassa Susurluk'tan lise olmadığı için ayrıldık ama Susurluk'taki e, çocukluğumuzu, e, kardeşliği, arkadaşlığı, dostluğu e, şu anda gerçekten e, bilemiyorum nasıldır. E, onu çok özlüyoruz. E, çocukluğumuz bir noktada Susurluk'ta kaldı. Çocukluğumuzu yaşayamadan Susurluk'ta olduğumuz için e, Susurluklu ilkokul, ortaokul acaba bir araya getirebilir miyiz düşüncesiyle böyle bir yola çıktım.
Yola çıktınız.
Türkiye'nin her yerinde, hatta yurt dışında olanlar bile bir günlüğüne Susurluk'a gelip arkadaşlarımızla buluşuyoruz.
Bazı etkinlikler yapıyorsunuz değil mi?
Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Çaylak'ta e, hazırlanıyoruz. Sabah kahvaltımızı da orada yapıyoruz. Öğlen yemeğimizi de orada yiyoruz.
Bu yıl var mı Nurettin abi?
Vallahi arkadaşlar on bir Mayıs, on veya on bir Mayıs'ta yapalım diyorlar. dokuzuncuyu gerçekleştirelim. Şu anda yirmi binin üzerinde kitap topladık. Kitap satın aldık. Bunu başka şehirde değil de Susurluk'ta, şimdi kütüphane bunun için yetersiz. Belediye başkanı e, bize bir yer verirse veya bize yer vermesi önemli değil, biz yer temin ederse ikinci bir kütüphane açılabilir. Bütün çocuklar buradan çok değerli kitaplar alındı. Şu anda yirmi bin kitapla sekiz bin tane P D F kitabımız var, yirmi sekiz bin. Bunu Susurluk sevdalıları e, şu anda hazır vaziyette.
Şimdi bu, bu kitaplar Susurluk için hazırlanmış yirmi bin kitap için Susurluk'ta bir yer e, bakıyoruz.
Elimizden geldiği kadar bir şey yapmak istiyoruz.
Bunları paketleyeceğiz ve sonra bir kütüphaneye, kitap evlerine, belki okullara bağışlayacağız. Peki Susurluk'ta en özlediğin şey nedir Nurettin abi?
Ya Susurluk deyince aklıma zaten vefa geliyor. Susurluğa bizim esasında vefa borcumuz var. Bunu bütün Susurluk'tan ayrılan kişilerin bunu böyle bilmesi lazım. Bize dostluğu, arkadaşlığı, kardeşliği, her türlü e, Susurluk sevgisini de aşıladılar. Dostluk sevgisini de, akraba, e, her şeyi verdiler. Bizim onlara karşı bir vefa borcumuz var.
Biriktik, Susurluk'ta büyüdük, Susurluk'ta yaşadık ve Susurluk'a vefa borcumuz var. Ağzına sağlık Nurettin abi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğin, bizlere bu imkanı verdiğin için sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
E, Fatih Çetin, ben bin dokuz yüz doksan bir Susurluk doğumluyum. E, aslen Susurluk Dereköylüyüm.
Yine e, yakışıklı bir Susurluklu beyefendiyle birlikteyiz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Eyvallah, teşekkür ederim. Münir Özgen, ben de Göbelliyim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler.
Siz de tanıyalım lütfen.
Nuran Akbaş.
İsmim Mustafa Özek, Yağcıköylüyüm. Bu da yetmiş bir doğumluyum. doksan beş senesinden beri de Bursa'da yaşıyorum.
Dereköy.
Evet, Dereköylüyüm. E, on üç yıldır buradayım.
Ne iş yapıyorsun Fatih?
Burada Oyakrona'da çalışıyorum. Mekanik bakımcıyım.
Mekanik bakımcısı.
Evet.
Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Susurluk'ta neyi özledin Fatih?
Susurluk'ta yani aileyi özledim. Susurluk deyince aile geliyor. Bütün ailem orada olduğu için akrabalarım.
Aa, Sen burada, sen burada e, o zaman kendi ailenle, kendi, kendi Anladım.
kendi evlendim, evet, buraya yerleştim. Çoluk çocuğum oldu Allah'a şükür. Evet, burada geçimimizi sağlıyoruz. Buradan herkese selam olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese.
Ee, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Aslında e, Susurluk daha çok liseyi orada okumadığım için dışarıda okumuştum. Lise, üniversite. Ee, Susurluk pazarıyla, parkıyla bizim anımızda daha çok, benim anımda en azından o daha çok yer ediyor. Ee, ama bütün ailem orada. Ee, ablamlar, kardeşlerim.
Gelip gidiyor musunuz efendim?
Gidip geliyorum tabii ki, hiç e, bırakmadık. Susurluğ'a sık sık gidip geliyorum.
Peki Susurluklara şöyle bir Ramazan mesajı, bir selam.
Ee, öncelikle sağlık ve afiyet diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Susurluğu güzelleştirmek için herkes çaba harcamalı.
Aynı şekilde işte biz de Susurluk T V olarak Bursa'ya geldik. Sizlerle bir araya geldik.
Teşekkür ederim.
Güzel anılarımız olsun, güzel hatıralarımız olsun efendim.
Ee, Yağcıköy'ü çok özlüyoruz ve Susurluk ayranı gittiğimiz zaman içmeden de duramıyoruz ve parkını da çok özlüyoruz zaten.
Susurluk geliniyim diyeyim. Yani ve Susurluğa, Susurluklardan daha da alıştım, daha da çok seviyorum. Daha fazla gitmek isteyenlerden biriyim. Herkese hayırlı Ramazanlar, sağlıklı, güzel bayramlara ulaşma dileğiyle.
Ben de Rami Sünver, e, Susurluk Söve Mahallesi'ndenim. seksen sekiz yılında Bursa'ya geldik. seksen sekiz yılından beri burada yaşamaya çalışıyoruz. Annem, annem orada, babam vefat etti. Kardeşlerimiz var. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum.
Ben Ajlan Gül, bin dokuz yüz elli beş Susurluk doğumluyum. Yaş yetmiş, iş bitmedi daha devam.
Maşallah, devam devam.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben mimarım. Ee, buradan da arkadaşlarıma söyleyeyim. Belediyede imarla ilgili işi gücü olan burada yaşayan arkadaşlarım bir problemleri olursa E, biraz kırk beş yıllık bir birikimimiz var Bursa'da. Ondan sonra e, onlara yardımcı olmaya çalışırız.
Elinizden gelen yardımcı olun.
Susurluğu özlüyoruz. Ama aileden sadece amca ve hala çocuklarından başka kimse kalmadı. Gittiğimiz zaman önce mezarlığa gidiyoruz. <laughs> Yani <laughs> öyle oluyor.
Bir süre sonra öyle oluyor değil mi abi? Maalesef. Maalesef.
Yani Ramazanlarını mübarek diyorum bütün hemşerilerimizin. Sizin de bu çalışmalarınız için tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık efendim. Sağ olun.